Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğmuştur. Annesinin adı Zübeyde Hanım, babasının adı Makbule'dir. Atatürk çocukluğunda akıllı, temiz, saygılı, çalışkan bir çocukmuş. Arkadaşları oyun oynarken küçük Mustafa bir kenara oturup kitap okurmuş. Komşuları küçük Mustafa'nın bu hallerini görüp imrenirler. Küçük Mustafa hep asker olmak istemişti. Ve, ve okul hayatına başladı. Önce annesinin istediği üzerine mahalle mektebine gitti. Oradaki yaşadığı olumsuz olaylar üzerine babası Mustafa'yı Şemsi Efendi İlkokulu'na yazdırdı. İlkokul bittikten sonra Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne gitti ama Mustafa asker olmak istiyordu. Bu yüzden askeri okulların sınavına girdi ve kazandı. Selanik Askeri Rüştiyesi'ne başladı. Oradaki matematik öğretmeni Mustafa'ya Kemal adını verdi. Böylece Mustafa Kemal oldu. Ardından Manastır Askeri İdadisi Harp Okulu Harp Akademisi'nde eğitimini tamamladı.
On bir Ocak on bir Ocak on bir Ocak bin dokuz yüz beş yılında Harp Okulu'nda yüzbaşı olarak mezun oldu.
Mustafa Kemal'in ilk görev yeri o zamanlar Osmanlı Devleti sınırları içerisinde olan Şam'dır. Şu anda Suriye'nin başkenti. Osmanlı Devleti'nin sınırları çok büyük, çok büyük olan bir devletti ve birçok ülke Osmanlı Devleti parçalayıp topraklarına sahip olmak istiyordu. Zor bir dönem geçiren Osmanlı Devleti'nin imdadına Mustafa Kemal yetişti ve yapılan birçok savaş onun önderliğinden silah arkadaşlarının yardımı ve Türk halkının desteğiyle kazandı.
Mustafa Kemal'in kazandığı en büyük savaşlardan biri on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte yapılan Çanakkale Savaşı'dır. Ortalama bir yıl süren ve en çok şehit verilen bu savaş Mustafa Kemal, Kemal'in önderliğinde zaferle sonuçlanmıştır. Osmanlı Devleti'ni yıkmaya çalışan düşmanlara karşı Mustafa Kemal on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Bandırma vapuruna binip Samsun'a giderek Kurtuluş Savaşı'nı başlatmıştır. Bu önemli günü on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı olarak gençlere armağan etmiştir. Yaklaşık dört süren Kurtuluş Savaşı, Kurtuluş Savaşı sırasında Mustafa Kemal birçok toplantı ve kongreler yapmıştır. Halkın büyük desteğini alan Mustafa Kemal ve silah arkadaşları uzun bir mücadele sonucunda ülkemiz, ülkemizi düşmanlardan kurtarmıştır.
otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Başkumandan Mustafa Kemal Paşa liderliğinde kazanılan Büyük Taarruz Muharebesi'nde elde edilen zaferi anmak için her yıl otuz Ağustos tarihini Zafer Bayramı'nı kutlarız.
Mustafa Kemal Kurtuluş Savaşı'nın devam ettiği yıllarda hem savaşın gidişatında hem de ülkenin zor günlerinde kurtuluş kurtulması için alacakları kararları görüşmek üzere milletvekillerini Ankara'ya devam ederek bir meclis kurul, kurulmasını teklif etti. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük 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 Millet Meclisi açıldı ve bu önemli günü Mustafa Kemal çocukla, çocuklara yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak armağan etti.
Çık çık.
Türkiye Devleti'nin şek, yönetim şekli Cumhuriyettir. Hükmünün yer aldığı tasarı üzerine T B M M'de yapılan Konuşmalardan sonra Mustafa Kemal yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyeti ilan etmiş ve milletvekillerinin oylarıyla ilk Cumhurbaşkanı seçilmiştir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduktan sonra Mustafa Kemal ülkenin gelişmesi için eğitim, din, tarım, ticaret, sanayi, hukuk ve daha birçok alanda yenilikler yapmıştır. Mustafa Kemal özellikle eğitim alanında ve kadınlara yönelik haklar konusunda çok çaba vermiştir. Arap alfabesiyle Türk alfabesini getirmiştir. Kadınlara eşit haklar sağlanmıştır. Tek eşlilik kabul edilmiştir. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilmiştir. Eğitim görme ve çalışma hakkı sağlanmıştır. Soyadı kanunun çıkmasından sonra T B M M tarafından Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk kabul edilmiştir. Mustafa Kemal Atatürk elli yedi yaşında kanlı hastalık nedeniyle on Kasım bin dokuz yüz altmış sekizde İstanbul Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini kapattı. Mustafa Kemal Atatürk'ün naaşı Ankara'da bir anıt mezar yapılana kadar Ankara Etnografya Müzesi'nde muhafaza edilmiştir. Yapımı on yıl süren Anıtkabir tamamlandıktan sonra Mustafa Kemal Atatürk'ün naaşı devlet töreniyle Anıtkabir'e taşınmıştır.
Güzel.